2016 model lüks bir araç. Fiyatı ise 500 bin Türk lirası. Pandemiden önce 250 bin liraydı. Fiyatı 2 ayda 2 katına çıktı.
Dışarıda pandemi sürecinde araç girişi durdu Türkiye'ye. Bundan dolayı fiyatlar giriş olunca bayiler sıfır veremeyince ikinci ele talep çoğaldı ve yükseliş başladı. Yerli arabamız piyasaya girse en azından dışarıyla rekabet durumumuz daha kolaylaşır. Yükseliş bir yıldır böyle devam ediyor. Geçen sene 250-300'e sattığımız arabaların fiyatları 600-700, yani çok afaki rakamlar çok yükseldi.
Fiyatların yükselişinde birçok etken var. Dolar şu sıralar düşüşte ama galerici tarafı fiyatlar sabit kalsa yeterli. Yeter ki daha fazla yükselmesin diyor.
2003'ten beri bu sektördeyiz. 2003 yılında başladım ben. Galericilik hayatım boyunca hiç fiyatların günlük değiştiğini görmedik. Yani bu son dönemde şu pandemi sürecinden sonra bir yıl içerisinde fiyatlar çok değişti. Biz bile fiyatlara neredeyse, hani eskiden galericiye sorarlardı araba fiyatlarını, biz dahi araba fiyatlarını belirleyemez olduk. Çünkü insanlara sabahleyin işte 10 liraya satar veya 100 liraya satar dediğimiz araba bir gün sonrası 110 liraya satar oldu. Bu konuda devletimizin de işte bize yardımcı olmasını istiyoruz.
Yurt dışından ikinci el araç geleceğine dair söylentiler de var. Peki galericiler bu söylentileri nasıl değerlendiriyor?
Bu söylenti yıllardır beri hep oluyor ara ara. Ben çok ihtimal vermiyorum. Yurt dışından araba girse bile bu arabalar yıllarca orada perişan bir vaziyette. İşte bunları yaptırmak, tekrar piyasaya sürmek, bunun vergisi, algısı falan uzun bir süreç. İnşallah o zamana bizim arabamız çıkar. Kendi arabamızı, kendi markamızı kullanırız. Gerek de kalmaz diyorum ben.
Araç kimlerden alınmalı? İkinci el piyasası yükselişini yaşarken bir araçta en çok nelere dikkat edilmeli?
Güvendiğiniz, itimat ettiğiniz, bu işle uğraşan gerçek profesyonel insanlardan alışveriş yapın. Niye? İsim yapmışsa illaki bu adam sattığı aracın arkasında duracaktır yani. Kişi şöyle diyor, işte ben de böyle aldım, bana da böyle sattılar, benim yapacağım bir şey yok. Bu dolandırıcı, işte arabayı beni dolandırdılar, araba pert çıktı, araba kilometresi düşürülmüş çıktı. Biz bunlara üzülüyoruz duyduğumuz zaman. Bayiden eğer arabanın kilometresi oynanmışsa, adam kötü niyetliyse bunu birbirine dengeliyor. Ve gün geldiğinde adam bizden aracı alıp bayiye veya servise bakıma götürdüğü zaman orada diyor ki ya kilometreden 10.000 çekilmiş. Bu aracı alacak arkadaşlara önce 56-64'ten hasarını sorguluyorlar. Kilometre bilgilerini sorgulasınlar ve ekspertiz yaptırsınlar. 2021 yılı inşallah hayırlı olur. Rabbim herkese yardımcısı olsun. Allah.